Olabilirsin. Evet arkadaşlar, artık oynatacak mısınız?
Okey. Oynatıyorum. Senin abone okumanı bekledim kanka.
Abone okumak iki dakika.
Herkes Herkes B tuşuna basarak gözlerini bir kapatsın bakalım. Rollerinize bakmışsınızdır herhalde.
Sherlock modumu da açayım mı ben?
Mouse, Mouse'larınızı önünüze çekin bir de. Karışıklık olmasın. Şimdi yalnızca faşistler gözlerini açsınlar. Hitler ee, mouse'unu Remove Blindfold yazısının etrafında sallasın yavaş bir şekilde. Hitler mouse'unu yavaşça salladıysa önüne doğru çeksin. Faşistler de birbirini tanımıştır, Hitler'ini de tanımıştır. Gözlerini tekrar kapatsınlar. Herkese günaydın arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Günaydın abi, selamünaleyküm.
Günaydın.
Zaten sabah da aydınlandı.
Zaten sabah da aydınlandı demek ki. Sen de burada bir dakika, ben çözdüm olayları.
Sabah aydınlandıysa gel söyle.
Kopçuk şu anda herkes bir şey söylediği için bir şey söylemeye çalıştı. Çünkü Hitler ve dikkat çekmemeye çalışacak. Bak iyi izle Kopçuk. İlk Kopçuk'la oynayan yere mavi açmazsa ben de hiçbir sikim bilmiyorum.
Gel Çağrı gel. Gel. Gel.
Oynatalım.
Liber, liberal, liberal sen gel hadi.
O Çağrı tersinden kalktı şimdi.
Gel.
Ekstra, ekstrem Sherlock, anladın mı?
Hadi gel.
Laktozsuz süt artı ekstra shot yani. Anlatabiliyor muyum şu anda?
Kim? Oyna Mete bana.
<laughs> Bu eks yani Sherlock
Mete bana oynadı ya.
Alakasız koptum bu arada.
Ben tersten başladım abi.
Durup dururken yani.
ansızın mı?
Hmm.
Evet, oynayalım.
Buyurun arkadaşlar.
Güzel.
Bana bir bir geldi. Faşisti yaktım.
Bana da iki kırmızı bir mavi geldi.
Liberali açtım.
Batu'yu denemek adına.
Mermilerle oynamasanız keşke lan.
Versene bana ortam.
<laughs> Sa- Samet bunu en son söylediğinde Hitler çıkıyor.
Bu komik de olmuyor bu mermilerle oynayınca. Mete sana ne geldi dedin?
İki kırmızı bir liberal.
Yalanını sikeyim senin.
<laughs> Yalancıyı sikmiyorlar ya amına koyayım.
Sikmiyorlar.
Evet, şimdi bir Hitler'e nasıl liberallaştıracağım onu izleyin. <laughs>
Peki ikinizin faşist olma olasılığı?
Aa.
Yalnız çok ters pencereden baktı.
<laughs> Sorgulamayı seviyor kanka o.
Hadi gel.
Ona çok karışma.
Bir ç- konuşacağım mı?
Evet. Sen konuşuyorsun önce.
Ha ben mi konuşurum pardon.
Evet.
Bir bir geldi.
Parti başkanısın o kadar.
Kırmızı kırmızıyı gömdüm, maviyi açtım.
<laughs> Bir bir geldi. Ben iki tane kırmızı çektim. Bir bir gönderdim kanka. Bir tane mavi çektim. Ee, kendisi yalancıyı da sikmedikleri gibi Hitler'i de sikmiyorlar ki kırmızı
Yalancıyı sikmiyorlar.
İlkan şansölyem olur musun?
açmadı.
Olurum olurum.
Tamam olursun. Nerede kartlar?
Ne bu, dansa davet gibi bir şey mi bu?
Ha burada.
Güzel program ismi ha. Şansölye olur musun?
Şansölyem olur musun? Arkadaşlar hafta içi her gece Efe Uygaç kanalında <laughs>
Aynen Efe Uygaç kanalında T V'de kaçıranlar için.
T V'de kaçıranlar için Efe Uygaç kanalında derin geniş özeti. Derinlemesine bir sohbet.
Kopçuk bir konuş bakayım.
Efendim kanki.
Şimdi konuş.
Alo.
Tamam. O ne?
Ne tarafı?
O taraftan değil o taraftan ha.
Oha amına koyayım.
Direkt sona koy da bitirelim oyunu amına koyayım. Ha.
Evet. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle kanki.
İki tane faşist verdi. Abi.
Tamam ben de söyleyeyim. Üç tane faşist çektim yerden.
Tamam. Yalancıyı da sikmedikleri için oyun devam ediyor.
Aynen öyle. Sikmedikleri için ben de öyle bir yalan söyleyeyim dedim yani.
Teşekkürler Sametçim.
Hani sikiyor olsalar derdim ki bir liberal geldi gömdüm.
Ne güzel olurdu.
Anladın mı? Bir liberal geldi gömdüm, iki faşist yolladım derdim.
Bir de güzel de olurdu. Hani aksiyon da olurdu. Bir bir gönderdi.
Evet, bir eğlence katardı.
Bir bir gönderdi. Kırmızıyı at.
Bana iki liberal bir paket geldi.
Yalnız faşistler kimse acilen hani aktif rol oynamaları lazım. Üç liberal açıldı.
<laughs> Değil mi?
Hayırdır Efe?
Hitler'iniz
Kime
Ha, niye
sesleniyor.
oynayayım?
rahatsız oluyor ki kanka bundan? Boş ver.
Yerine ses.
Kanka öyle söyleyeyim dedim yani.
Kime oynayayım? Efe ile İlkan kırmızı açtı.
Bana oynayabilirsin. Ben ben yeşil şey
Tamam Efe, Efe ile İlkan
Kime
açıyorum. Yeşil.
kırmızı açtı.
oynayayım diyor arkadaşlar. Hitler'iniz kime oynamak istediğini soruyor. Biriniz bir şey
Ha.
Oğlum manyak mısın lan?
söyleyin de bir tahmin etsin adam.
Üç tane mavi açıldı yere. Herkes mavi açtı. Ben ne diyeceğim ki? Ne, neye oynamamı bekliyorsunuz?
Tamam bana aç, dördüncüyü açayım.
Oyna birine kanka.
Çok mavi çıktığı için kırmızı açmamız
Aç aç ver bana.
Allah Allah ya.
normal değil mi ya?
Oyluyor musunuz?
Bak
Ben mavi açtım
Oyna, devam
kıllandırıyor, sürekli
zaten.
et.
kıllandırıyor, anladın mı? Bak anlayacağız ya şimdi.
Oyluyor muyuz?
Oyunun sonunda anlayacağız arkadaşlar.
Ver dördüncüyü bana Kopçuk. Yapma saçma saçma sapan hareket.
Ben boş konuşmam abi. Bu adam Hitler ve şu anda kırmızı forslama ihtimali çok yüksek.
Sen var ya Kopçuk nasıl bir yalancısın derken helal kardeşime diyorum ve dördüncüyü de açıyorum.
Aa, nice, nice, nice. Güzel.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hadi bakayım.
Helal helal. Helal olsun. Helal olsun.
Eyvallah.
Ben böyle salak bir Hitler görmedim bu arada.
Gerçekten bu arada artı bir veriyor.
Ya aptal aptal konuşma bakayım, liberalleştiriyorsun hala salak bitler diyorsun ya.
Ben de Mete'ye veriyorum.
Yok ben genel genel Hitler'den bahsediyorum.
Ben salak bir Hitler görmedim.
Babundan bahsetmiyorum ki.
Ben iki tane, iki tane var şurada.
Ben de babundan bahsettim de babun üstüne alındı amına koyayım.
İki tane varmış şurada. Batuhan.
İki tane var.
Tamam dur onu karıştır.
Yalnız Çağrı bir şey söyleyeceğim.
Çekeyim sonra. Ha,
Yok yok çekme çekme.
Babunun üstüne alınmasına bir doğru oraya doğru bir yüklenmemiz <laughs> lazım.
tamam.
Şimdi çek.
Kanka bak benim altıncı hislerim de kuvvetlidir. Zekam da çok şükür yetmiş I Q'nun üzerinde.
Oyluyor muyuz?
Tamam.
Çekeyim mi?
Ha, oylayalım mı istiyorsun?
Ben oylayalım oylayalım.
Tamam oylayalım.
Tamam, oylayalım artık ya.
Gerek yok ya.
Oylayalım.
Ben istiyorum kanka. Ben şu an safe'ten gitmek istediğim için Mete elli üçten korkuyorum şahsen.
Oylayalım abi. Al sana nay.
Aa.
Evet.
Tamam.
Bu
O kadar da değil
Abi
kadar bu
abi.
bu oyunu anlatsana bilmem çok.
kadar e, bu kadar anlaşıldığına göre demek ki bu kadar anlaşıldığına göre bir sıkıntı var burada.
Doğru söylüyorsun.
Yani güveniyorlar kırmızı açacağına şu anda Mete'nin.
Değil mi?
Poker LOL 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 bu oyun LOL. C S.
Ee,
He mi?
yağ verdiysem salak gibi.
Hmm. Çok belli bir
Bu, bu ne
Ne?
hareketti bu arada.
play'iydi peki? Buranın üstüne koyup oraya açmak.
Ya
Şöyle ilk sen söyle, ben söyleyeyim.
Bana iki kırmızı geldi.
Ben bir mavi bir kırmızı verdim bu arada.
Haberiniz olsun.
Bitirmedi oyunu Mete. Haberiniz olsun.
Belliydi ki zaten.
Önünde ok işareti olanlar bir, bir adım öne çıkabilir mi?
Niye ya?
Bak kanka hadi kime bakarsan bak.
Bir oyunu bitiriyordu Mete, bitirmedi. Ben bir mavi bir kırmızı verdim.
Tamam. Evet, inanıyorum bu arada. Ee,
İlkan aç bana bak. Aç bana bak.
Ee,
Bak faşist ortağına bak.
bir dakika.
Bana bakmana gerek yok.
Ya, Mete'yi zaten biliyorum.
Ben zaten liberalim.
Faşist. O yüzden tamam, ben Efe abiye bakayım.
Aynen.
Şu an
tamam hadi Efe'ye bak.
Temizle onu.
Tamam, okey.
Okey mi Efe?
Okey mi?
Okey, okey.
Ney?
Okey.
Ne?
Ney peki?
Liberal, liberal, liberal,
Ne de okey oğlum? Ne okey?
Okey.
liberal yani. Okey derken faşist olsa faşist derim zaten.
Teşekkür ederim abi. Onaylanmış liberal olarak oyuna devam ediyorum.
Rica ederim abi.
Üzerinde aşağı doğru ok işareti olanlar kendilerine bir sorgulasınlar.
Evet, oyuna odaklan.
<laughs>
Ha, bende mi?
Bir durup düşünsünler yani, anladın mı?
<laughs> Bir kendilerine mola versinler ya.
Aynen öyle. Bir oylayabilir miyiz? Oylan, oylansın abi.
Oylayalım.
Oylayalım hemen.
Hmm.
Böyle masayı bir görelim.
Nay çekenler zaten belli oluyor. Evet.
Faşisttir. Doğru.
Okey.
Doğru.
Faşist arkadaşlarım niye saklanıyor ya?
Ver abi.
He.
Gönder abicim. Gönder. Ha dediğine göre oyun bitmiyor.
Yok kanka, olmadı olmadı.
İşte.
Nasıl ya?
Vallahi güzel faşist play ya bu ikiliden.
Güzeldi.
Tebrik ediyorum.
Güzel play kanka.
Gerçekten.
Dördüncüyü açtım kardeşim.
Güzel de bok, bok atıyor.
Üçlü belli.
Kanka iki tane geldi bana kırmızı.
Güzel play.
Üç çektim. Üç çektim.
Kendisi de yolunu yaptı. Az sonra aydınlanacak ama masa, merak etme.
Bir şey diyeceğim. Şu an bu açıldı. Ne yapıyoruz?
Yok.
Kart mı gösteriyoruz? Ne
Yo, devam bir şey.
Bir şey olmuyor yok.
Dördüncü de
Yok yok devam, bunda bir şey yok.
Ha.
Aleykümselam dayıcım, hoş geldin.
Allah, Mete faşist bu arada. Dikkat edin yardımcıları.
Mete, Mete.
Batu, başkanı sen seçiyorsun.
Ha, ben seçiyorum.
Başkanlığı ben istiyorum Batu.
Onu diyorum ya. Sen sen şu
Tamam.
Teşekkür ederim. Bu hareketinde bana üç tane
Çağrı, Çağrı, Çağrı.
Eyvallah.
forslamadığına inandırmış oldun.
olabiliyor musun şu an?
Çağrı şansölyeyi atar mısın kanka?
Olabiliyorum.
Kanka
Efe, Efe liberal, liberal konuşamadım.
Kanka şansölyeyi atar mısın?
Çağrı Babun'la oyna.
Çağrı
Çağrı
Efe Ribel.
bitirelim kanka.
benle oynar mısın? Çağrı.
Bir dakika la.
Çağrı bitirelim kanka.
Bir saniye ya.
Kanka bu adamla dördüncüyü açtık.
Ver.
Bence bu adam bir tık daha safe diğerlerine göre.
Ay bir, ta- bir tane de ben açtım yere. Bir de böyle bir şey de var yani.
Çağrı ver bitirelim.
Çağrı bir şey söyleyeceğim kanka.
Kimle dördüncüyü açtın Batuhan?
Babun'la.
Çağrı.
Çağrı.
Babunu Hitler kanka. Efendim Efe.
Ben konuşabilir miyim?
Bence değil kanka.
Bir herkese söz hakkı vereceğim. Önce Efe'yi dinlemek istiyorum.
Tamam. Tamam. Kanka e, ben bariz bir şekilde liberalim. Zaten oyunun başından beri e, hani liber, faşist olsam herhalde bu kadar saçma sapan playler faşistlikle alakalı yapacağımı düşünmezdiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda ilk kanda kartıma baktı, liberal olduğumu söyledi.
Aynen.
Şansölyeyi bana verirsen ortadan çektiğin herhangi bir mavi kartta oyunu bitiririz direkt olarak. Aç bitir olur yani.
Artı bir bu arada.
Yani hiç şüpheye mal vermeden biter bu oyun yani, öyle söyleyeyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Efe?
Kanka Hitler zonda da değiliz yani. Ver oynayalım işte.
Hitler zondayız bu arada.
Neden oynamayalım?
Hitler zondayız bu arada. Ee,
Tam vurursun en kötü. Yardımcı olur öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başkan vurmuyor mu?
Kanka Hitler olabilir ama.
Bak. Şöyle yuvarlak
Kanka ben de
Kanka değil baktım.
çiziyorum.
bir dakika.
konuşmak istiyorum.
Batuhan Mete sen pasif misin?
Ne alaka kanka?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Chat'e öyle yazmışlar da anlayamadım ben de. Ee,
Çağrı pasla bitirek ya.
Çağrı.
Sıra sıra konuşalım ya da dinle.
Samet'i dinlemek istiyorum. Samet seni dinlemek istiyorum.
Kanka bak
Yeterli.
Dinle
İlkan kart
Kopçuk sendeyim.
kardeşim ya.
İlkan kartına baktı ama İlkan'ın ne olduğunu bilmiyoruz.
Sam Samet'in mi konuşuyor ben mi konuşuyorum?
İlkan'la eee şeyde Efe de yere kırmızı açtılar kanka. Benle oyna, ben sana mavi açtırdım. Ya ben şu an Efe'den bir tık daha garantiyim yani.
Sen geçen hafta bana kırmızı açtırdın ama kırmızı giymiştin. beş yüz bin açtın bana geçen hafta.
Söz hakkı alabilir miyim?
Ne açtırdım kanka?
beş yüz bin.
Ne diyorsun lan?
Ya kutu açtırdın diyor. beş yüz bin kutu açtırdın diyor.
Geçen hafta kırmızı giymiştin hani enerjim var dedim. Babun seni dinliyorum.
Kanka ben yere mavi açtım. Üstüne Batuhan'la da mavi, dördüncü maviyi açtık. Ama sen bana hala ısrarla Hitler'sin diyorsun. İstediğin gibi oyna diyorum ama bana oyna kardeşim. Oyna bitirelim. Eğer sen liberal olduğunu söylüyorsan ki ben sana şüpheleniyorum bu da bu. Ayrıca böyle bir şey var.
Ben inanmıyorum.
Yani Çağrı iki tane mavi açtı. Ben o yüzden şüphelenmiyorum da.
Oyla.
Bence, bence yanlış bir karar.
Oylayalım.
Yanlış bir karar diyen şu anda bildiğin düpedüz faşisttir yani, haberiniz olsun.
Oylayalım. Oylayalım.
Yanlış kartı koymuş.
Oylayalım. Bitti.
Bu oyunda böyle biter.
Ben biliyordum ki bu adamın Hitler olduğunu.
Ben dedim bakın ben dedim yanlış karar dedim.
Aa.
Mete de faşist.
Ben bu adamın Hitler olduğunu ne dedim? Bak ne dedim?
Abi dedim yani.
Ger- Gerçekten mi?
Çok kolay oldu lan.
Abi dinlemediniz ya.
Bu ikili bana hiç güven vermedi.
Nay verdim.
Bu ikili hiç bana güven vermedi. Bak ben böyle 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 yaptım.
Abi biz doğruları söyledik.
Oğlum bu oyun, bu oyun nasıl verdiniz?
Biz doğruları söyledik.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çağrı bana verecekti ve oyunu bitirdilerdi
Aynen öyle.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
yani.
Ben birine başka bak liberal bulup bulup e, kanka senin son açıklaman beni çok şüphelendirdi Efe ya. Niye öyle bir açıklama yaparsın ki?
Kanka benim son açıklamam aslında senin bütün şüphelerini gidermeye yönelikti bu arada.
Aynen öyle.
Kanka oyna ben ne işte bitirelim. Ben ne dedim? Oyunun başında ne dedim? Böyle gereksiz bir cümle kurduysa dedim bir liber, yani bir Hitler olarak
Babun amına koyayım ya.
E kanka öyle
Çok belli abi.
pasif
biliyorsan niye veriyorsun kanka kağıdı? Hadi bildin diyelim niye veriyorsun ya?
Kanka bence ben Hitler olsam bu kadar oynardım ya.
ya biliyorum işte de boş ver ha.
Bak Çağrı bir dakika bir şey
Sen bana bir dakika,
Batu.
söyleyeceğim.
sen bana sen bana bilerek mi dördüncüyü verdin yoksa dört vermek zorunda mıydın?
Batu sen niye beni bu yanlış yönlendirdin son anda?
Ka- ha, bilerek verdim kanka.
Kanka ne bileyim ya.
Ben Mete'nin faşist olduğunu düşünüyordum.
Bilerek verdim kanka.
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bu
Mecbur yapacak bir şey yok.
Zaten Mete'nin
düğmesine basıyorum ki yanlış
Çağrı çok üstüme
Bu
anlaşılmalar
geliyordu kanka.
buradan buradan iki tane mavi geldi kanka, ne bileyim ben ya.
oluyor efendim.
Bir tanesi
Kanka
Ya Mistika Sherlock modumu daha dakika birde açmadım mı ben?
dördüncü, anladın mı?
Ekstra çatlı.
Ortam açtın da şimdi niye kapadın geri?
Tamam yenisini kursana bunun aynı masana.
kanka nedenini söyleyeyim mi?
Abi.
Çağrı'nın neden öyle yaptığını söyleyeyim mi?
Neden?
Kanka e, benim Hitler olduğumu ya bu şekilde gösterecekti ya da başkasına kart açtırıp yani başkasına kırmızı açtırıp kurşunu alacaktı ele.
Aynen öyle. Vallahi onu yapacaktım.
Kurşunu alacaktı. Kurşuna da beni vuracaktı. Tamam mı?
Aynen.
Ama kimsenin emin olmadığı için kanka mecbur bana verdi bir ihtimal dördüncü mavi açtım diye.
Ya ben bok attım İlkan'a diye bitti zaten bu oyun.
Ben valla nay verdim.
Yoksa siz kazanırdınız her türlü.
Neyse G G kanka.
Ama nasıl okuyorum oyunu ya?
Efe, sen- Efe'nin oyları beni çok şey yaptı ya. Hiç güven vermedi.
Bana İlkan güven vermedi.
Kanka.
İlkan, İlkan'ın açıklaması bana hiç güven vermedi.
Ben dedim abi, açık açık söyledim.
Çünkü şöyle yaptı. Ha tamam dedi.
Bana
Bak orada söylemedi ya hemen. Orada hemen bende bir kıllanma başlandı. Epilasyona gideceğim <laughs> bu hafta sonu.
Abi. Ne güvenseydim.
Seri go, seri go.
Şu masayı kuracağım mı artık yoksa?
Ne bileyim konuşuyorsunuz.
Seri go.
Sikerim seni masanın açında.
Lan kurduydum ya.
Sana yeniden. Sinirler çok gerildi. Masa çok gergin.
Ortam kolay olmadı mı Samet ortağım?
Sakın şey yapmayın.
Beni, beni bir daha çizer misin ya?
Çağrı'nın Sherlock modunu kendi lehimize kullanmamız lazım kanka.
Aynen kanka, güzel oluyor.
Bana o yüzden gönderin yani. Bir oyunu anlatsana usta. Oyun çocuk oyunu. <laughs> Öncelikle söyleyeyim. <laughs> Ya kanka nasıl anlatayım şimdi? Sabahın beş kırk dördünde bu oyunu nasıl anlatayım?
Kanka sabah beş kırk dört isteği bu.
Eyvallah.
Sabah beş kırk dört şeyi mi?
Başka bir şey değil bu.
Rica ederim. Çekebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Ay.
Arkadaşlar faşistler var. Bir de liberaller var. Liberaller yere mavi açmaya çalışıyor. Faşistler de kırmızıları doldurmaya çalışıyor.
Bunu nasıl
Oyun tam ibnelik oyun. Aynen öyle. Kim kimin ne olduğunu bilmiyor.
Aynen.
Öyle bir oyun yani.
Yüz liberali bir adaya atıyorlar demiş chatten.
<laughs>
Evet. Paraşütle atlıyorlar.
Tamam o zaman oynatıyorum. Herkes gözlerini kapatsın.
Koskoca adamsın, yaptığın yayına bak. Hiç utanmadan çok güzel yayın yapıyorsun demiş. Teşekkür ederim. Bir terso vurdun ama kapattık kanka bu arada, pardon.
Ha. Herkes gözlerini kapattıysa yalnızca faşistler gözlerini açsın. Hitler değil, faşistler. Hitler mouse'unu Remove Blindfold yazısının önünde yavaşça sallasın. Evet, faşistler Hitler'ini tanıdı diye düşünüyorum. Hitler mouse'unu önüne çeksin. Faşistler de birbirlerini tanıdı, Hitler'ini de tanıdı diye düşünüyorum. Gözlerini kapatsınlar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız inşallah?
Günaydın. Selamünaleyküm.
Günaydın kanka. Zaten sabah da aydınlandı kanka.
Aynen.
Zaten sabah aydınlandı kanka.
Çağrı.
Günaydın. Zaten sabah da aydınlandı.
Efe sen başlıyor.
Tamam, Çağrı Hitler.
Pornocu değiliz efendim, reklamsız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Sherlock moduna göre Çağrı Hitler kanka.
Test yüz yirmi üç.
Yok oğlum, benim olmam lazım. Cümleyi ben kurdum ya.
Jao, Guten, Morgan, Naziler demiş.
Ters psikoloji yaptı Hitler Çağrı.
Tövbeler olsun ya Rabbi ya. Tuto eyvallah kanka sağ ol, anlamadım ama. Ee, Dino Mozan iki lira göndermiş. Sana direkt başkanlık veremez. Başkanlığın oyla, onaylanması gerekirdi zaten. Başkanlık sana gereken oylama yapmadınız. Tamam kanka dövseydin.
Başkanlık oylanmıyor ki.
Başkanlık oynamıyor.
Miss Sky beş lira göndermiş. Test bir iki üç demiş. Miss Sky'cim geldi kanka ne yazık. Kötü bir haberim var. Geldi amına koyayım.
Çağrı kartlarını al.
Kartlarımı alayım abi.
Aç liberali.
Açamadım kanka. İki tane kırmızı forslamış.
Evet.
Ha, güzel.
Anladım.
Efe iki tane kırmızı mı forsladın?
Şuraya kırmızı çıktığına dair iki tane işaret.
Efe.
Kaldım. Çünkü yer de bana üç kırmızı forsladı.
Hmm.
Peki.
Ben bu yalana pek inanamadım ama hadi bakalım.
Ben de pek güvenemedim ama olsun.
Başladık yine amına.
Hitler değildir ama faşist olabilir kanka.
Dur bakalım.
Buradan bunu anlıyorum.
Harika tahmin.
Kartlar nerede lan?
Önünde kanka.
Önünde kanka.
Gözükmüyor bende.
İç,
Aman
Kanka bir tanesi gözüküyor, bir
içeride görünüyor.
dur, aman dur.
tanesi açma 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 açma.
Kartlar görünüyor.
Çevirme, çevirme,
Dur dur.
Sakın çevirme çevirme.
çevirme.
Açma şunu slotuna koy kanka.
Açma açma.
Orası slot mu amına koyayım? Bak aşağıda slot, kendi kartların yerleştiği yerler var. Onların yanına koysanız şu kartlarınızı. Orada gözükmüyor.
Sakın açma.
Bir dakika, çevirmedim.
Ha.
Tamam ben koyuyorum onları oraya. Sen yapamayacaksın belli.
Ha.
Allah Allah, bu kadar büyük çizdiğin için onlar oraya gidiyor işte.
Tamam.
Tamam tamam, sakin ol.
Aç şimdi yere mavi aç.
Aç Mete.
Ver liberal.
Ya,
Lan.
Aç.
şaka yapma.
Tamam, ne geldi önce sen söyle.
Eyvallah.
Sen sus Samet.
Bir, bir, bir geldi.
Kanka bana iki liberal geldi. Bir tane gömdüm yere.
Tamam güzel.
Eyvallah.
Liberal mi gömdün?
Hmm, vermek zorundaydım diyorsun yani.
O zaman buradan üç forslanmış olabilir. iki liberal geldiyse sonrasında.
Yok Batu, de- denemek zorundaydım diyorum.
Tamam dur bir dakika.
Teşekkürler Çağrı.
Şimdiki tur anlaşılacak. Eyvallah kanka.
Oylayacak mısınız?
Oylamasın.
Bunu dediğin zaman oylayasım geliyor biliyor musun?
<laughs>
Ya, hadi.
Ya kanka soruyorum ben.
Niye soruyor kanka yani?
Yok oylamayacağız.
Hani açacağım kırmızıyı bak oylamayı sordum der gibi.
Oylattırma hadi bakalım.
Hitler Zone'da oylanmıyor mu?
Az siktir.
Belli ya ama.
Teşekkür ederim gerçekten.
Bir dakika şimdi Batuhan söyle.
İki tane geldi bana.
Sen söyle babun.
Kanka üç tane geldi bana, ikisini verdim.
Ben şimdi masaya söylüyorum. Masadaki arkadaşlara sesleniyorum. Burası iki liberal çektiğini söylüyor. Eğer burası iki liberal çektiyse burası üç tane çekmiş olabilir kırmızı. iki liberal steklenmiş.
Çağrı, ben sana samimi bir şey söyleyeyim.
Burası ama yalan söylüyor net.
Bence Babun faşist.
Tamam ben bir dakika ben ben liberalim abi. Tamam mı? Ben Efe'yi ortaya çıkarmak istiyorum abi. üç kırmızı ilk başta ilk turn'den verdiğinden Efe'ye bakacağım abi ben.
Ben ikna oldum.
Çıkart kanka.
Teşekkür.
Ben liberalim dedikten sonra ben ikna oldum bu arada.
Efe faşist abi. Net.
Oo, çok güzel kolpa ha Babun. Vallahi tebrik ederim seni.
Bence Babun Batu diye.
Abi hayır. Efe faşist. Ben gördüğüm kartı
Ben ne alaka amına koyayım?
Beyler,
Adam bana
söylüyorum abi.
beyler, beyler Babun'u direkt silin kafadan.
verdi.
Pornocu değiliz efendim.
Benim
Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar
kartım nerede Batuhan?
Eyvallah.
Önünde kardeşim al.
oluyor efendim.
Bab
Gözükmüyor kanka, bende bir sıkıntı var.
Sen sen bir tık kötü kötü oldun herhalde.
Hmm, ben Samet'i oynayacağım.
Çık gir yapsana Mete.
oyna kanka bana.
Samet'i oynayacağım.
Oluyor mu?
Oylamıyoruz değil mi?
Gerek var mı?
Mete çık gir yap.
Oluyor mu gelince sıkıntı oluyor mu?
Evet düzel düzelir çık.
Seri ama.
Alt F dört çekeceğim o zaman.
Tamam çek gel.
Gördüm orada bir mavi gitti.
Masa, kasadaki tuşa bas kanka. <laughs> Alt F dört çektim.
Al kanka.
Çıldırırsın ya.
<laughs> At bana davet.
Atayım.
Kanka bö- böyle böyle atacaksan almam ama yani.
Samet mavi aç, siktirme belanı hadi.
Kanka yani yapacak bir şeyim yok.
Nasıl hepinize üç kırmızı gelebilir oğlum
Faşistler masanın amına
Üç kırmızı,
ya?
koydu şurası.
üç kırmızı kanka.
Oğlum bu kadar üç kırmızı gelemez. Kesinlikle babun.
Üç kırmızı geldi, birini gömdüm yani.
Ne kesinlikle babun.
Babunda sıkıntı var.
Niye ben ya?
Bak.
Niye ben kardeşim?
Ba- babunda büyük sıkıntı var kanka.
Hayır abi bir şey söyleyeceğim. Babun, babuna bak bir şey söyleyeceğim. Babun dediğimiz arkadaş e, üç kırmızı çekmedi.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
O yüzden İlkan'ınki doğru olabilir ama Babun net bir şekilde faşist yani.
Bu oyun sende Kegri, hadi güveniyorum.
Abi bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Sen üç kırmızı çekiyorsun. İlkan üç kırmızı çekiyor. Ben üç kırmızı çekiyorum. Senin kartına bakıyorum.
Sen, sen
Faşist olduğunu
Sikerim sizin
Ben burayla da konfliğe
söylüyorum. Suçlu ben mi
oynayacağınız oyunu
girdim.
oluyorum?
ya. Kapattım mikrofonu.
sen üç kırmızı çekmiyorsun.
Kafa sikiyorlar kanka bir yerden sonra.
Neden biliyor musun? Çünkü sen benim kartıma bakıp benim faşist olduğumu söylüyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Olaya bakar mısın ya?
Şu saatten sonra ben senin üç kırmızı çektiğine nasıl inanabilirim ki?
Oğlum Missikay dört yüz doksan beş T L gönderdi.
İlkan yerine sana nasıl inanayım yani?
Ya tamam, konflikte olduğumuz
Dur ortağı
Liberal olan kartıma
için inanmıyor.
ben kanka trollerim bu oyunu ama net yani.
faşist, liberal olan kartıma faşist dersen konflikte oluruz kanka.
Trolleye trolleye kazanırım ben bu oyunu.
Ta- tamam kanka, konfliktteyiz, onu anladım. O net zaten de sen liberal olduğunu söylüyorsun ama ben faşist olduğunu
Tamam işte. Tamam.
Missikay.
söylüyorum. Ortaya çıkarmaya çalışıyorum seni.
Hayır, ko, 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 hayır sen beni ortaya çıkarmaya çalışmıyorsun.
Kesene bereket Missikay'cığım, çok sağ ol.
Sen masadakileri kandırmaya çalışıyorsun. Masadakiler de yemiyor bunu.
Çok teşekkür ediyorum
Tamam abi.
Devam ediyoruz oyuna.
Missikay'cığım.
Tamam, devam et.
Kesene bereket. Eyvallah dostum.
Ya ben
Dostum ne amına koyayım.
Kimde?
diyorum ki kanka
Evet.
Bir dakika bir dakika bana bir donate geldi de kanka.
ben hani ben ölüyorum.
beş yüz T L.
He. Çağrı verdim sana bu arada.
Onu söylemek istedim. Onu söylemek istedim.
Kimin faşist olduğunu söylüyor?
O
Oyluyoruz değil mi?
Bir dakika bir şey söyle.
Burada oyluyoruz.
yüzden mikrofonu kapattım. Ee, ben burada şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Oyun oynanmadan önce.
Hı.
Bu ikisi Babun faşist. Burası da faşist. Bu ikisi buna bakıp birlikte konfliğe düştüler. Hatta bir tanesi Hitler bile olabilir. Ben başkanlığı kendime istiyorum. Bunu bana vermedim. Başkanlığı kime verdin?
Ha, başkanlığa İlkan veriyor, evet.
Başkanlık verilecek burada.
Başkanlığı İlkan istiyorum başkanlığı.
Oo.
İlkan Samet'e ver, Samet'ten bana gelsin.
Yarrağı yemişiz ya. İlkan, İlkan bana ver.
Çağrı'ya ver, Çağrı'ya.
Ver bana, ver bana, ver bana benden gitsin İlkan.
Bak babacığım. Benden gitsin.
Mantıklı.
Ee, burası...
Bence Samet'ten gitsin. Ben çünkü
Aynen.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Samet'e verdim.
Samet'ten bana gelsin.
Hayır abicim.
Samet'ten... Bir dakika bir dakika.
Ama o zaman
Ne diyeceğim?
Söz hakkı alabilir miyim?
Babun'a gidecek.
Bir söz hakkı alabilir miyim?
Tabii tabii.
Abicim şu şuraya niye oynuyoruz ben hala kav- kavrayamadım olayı ya.
Bak full kırmızı açtırdılar burası. Hala Samet'e oynuyorsan ben senden de şüpheleneceğim şimdi.
Ben açtırmadım oğlum. Ben mavi açtırdım kanka.
Samet açtırmadı. Samet
Samet
İlkan bana,
duvara aç.
mavi açtırdı.
Tamam Samet mavi açtırdı.
İlkan bana oyna, bana oyna, bana oyna, faşist açarsak babunu vururum.
Samet'te sıkıntı yok. Bir dakika bir dakika. Ben iki kişiyi buldum abi. Siz niye rahat olmuyorsunuz ki?
Ya sen neyi buldun Çağrı ya?
İlkan Samet
Kanka bu adam
Neyi buldun Allah aşkına?
oyna.
bu adam faşist.
Babundan bana nasıl sektiğini, babundan bana nasıl sektiğini söyler misin ya?
Kanka şöyle sektim. Bu adam faşist, tamam mı?
Ee, evet ben de onu diyorum.
Şöyle dedi bak. Şöyle bir laf söyledi. Bir dakika bir dakika. Ben Efe'ye bakacağım dedi ve sana bakıp faşist dedi. Yani zaten güvenmediğimiz için sana da faşist dedi. Yani güvenmediğimiz için senin liberal olman gerekiyor normal şartlarda ama.
E, tamam bir şey söyleyeceğim. Babunun yap...
İkinci türevini aldığın zaman da sen de faşist çıkıyorsun kanka.
Onun mantıklı kanka bence yani.
Kanka bence
Ve sen bana üç tane forceladın.
düşünmen gerekiyor ya.
Hani babun, babun zaten yanıyordu kanka.
Bak üç tane forceladın. İhtimal kanka.
Yanarken dedi bari
Kanka
Ben başkanlığı alıp çözmek istiyorum abi bu oyunu.
temizleyeyim mi?
Başkanlığı alıp.
Kanka zaten her şey ihtimal ama bu oyunun bak bir şey söyleyeceğim.
Samet'in liberal olduğunu düşünüyorum bu arada.
Bu oyunun matematiksel senaryoda geçen el herhangi bir sike yaramadı.
Ben de liberal olduğunu düşünüyorum.
Adama verdin, adam Hitler çıktı. Bu oyunu matematiksel yerine birazcık da inanmaya yönelik oynamak lazım.
Ama geçen el ki yine geçen elde söylemiştim ki kimin ne olduğunu. Babunu Hitler demiştim zaten geçen el.
Kanka, Kanka niye verdin o zaman önüne?
Kanka o an öyle geldi.
<laughs> O da çağrıldı işte.
Liberaller güven vermedi.
Ben başkanlığı istiyorum bizzat.
Abi ben liberalim, ben de başkanlığı istiyorum.
Başkanlığı ben de istiyorum.
Ben Samet'in bir tek, şu an
Samet'e ver.
Söyleyeceğim.
sadece Samet'in liberal olduğuna inanıyorum.
Samet ben benimle oynasın.
Ba-
Kanka
Bir şey diyeceğim.
Batuhan'la Mete'yi bilmiyorum.
Samet'in liberal olduğunu inanıyorum. Samet kimle oynayacak Allah aşkına?
Bir şey soracağım.
Ben şansölye istemiyorum.
İlkan.
Ben başkanlık istiyorum kanka.
İlk
Kanka sen başkanlığı alsan kimle oynayacaksın peki Çağrı?
İlkan bir şey soracağım. Sen
Evet.
Büyük ihtimalle
Samet'le oynayıp kırmızı açtınız mı siz?
Evet açtık.
Tamam, Samet de kırmızı açtı. Niye hala o tarafa oynuyoruz?
Ben açmadım kanka bak. Ha, ben açtım da kırmızı geldi kanka.
Samet'in açma sebebini söylüyorum. Ben üç tane çektim. Aynen. üç tane çektim.
Tamam kanka olabilir de yani ikiniz de faşist de olabilirsiniz. Şimdi bilemem onu.
ben
Yani
Tamam ben
E kanka kaç tane faşist var masada Batu?
burada
Bir tek sen mi liberalsin?
Kanka yere o tek maviyi ben açtırdım Batuhan.
hayır yani şurası full kırmızıysa kanka bu dörtlünün kabahati yani.
Parayla saadet olmaz.
Bana şimdi ağzımı açtırmayın. Onu o yüzden bu tarafa oynamayalım artık diyorum ben de mantıklı düşünerek.
yok Samet Samet'in ben liberal olduğunu düşünüyorum. Ee, ama ben kendi liberal olduğum için başkanlık bende kalmalı. Ben bu oyunu çözeceğim. Kimin iki tane faşisti bulduğumu düşünüyorum şu anda ben. Sadece Hitler'i bilmiyoruz.
Ben, ben başkanın
Ben
Kanka bak.
Çağrı'ya gitmesini
Ban-
ben bir şey konuşacağım ya.
istemiyorum.
bana bana şansölye gelmiyor bu tur. Gelemiyor. Başkanlığı o yüzden ben istiyorum. Yani en azından kanka ama ben şu an kendimden başka gerçekten kimseden emin değilim yani.
Kanka bu tura geçeceğiz. Sonra şansölye sana gelecek. Batuhan'dan. Sen kimle oynayacaksın Samet?
Belki
Allah aşkına kiminle oynayacaksın?
ya Mete ile ya senle oynayacağım.
Mete ile niye oynuyor?
Söyleyeceğim.
Mete ile...
İkinci adama bir şey söyleyeceğim. İkinci adama karar vermek yerine başkan olunca şansölye kime gidecek yerine şu anki başkanın kime gideceğine bir versek önce.
Aynen. Evet.
Hayır, onu bir netleyelim abi. İlkan.
Ya bu tarafa oynamayacağım.
Şuraya bu tarafa oynama abi, ben sana söyleyeyim.
Ben Mete'ye oynayacağım ya.
Ulan bana ver, bana verirsen kime oynayacağım?
Tamam oyna oyna.
Çok ilginç oynuyor ya. Aynen. Tamam ver kanka kime veriyorsan.
Tamam ver bana, sana oynayayım olmadı.
Tamam eyvallah.
Onu oynayamıyorsun bu arada.
Bu ne?
Bana oynayamıyorsun yani. Bence Samet'e oyna.
Ya
Samet'e de oynayamıyorsun o zaman.
Samet'e de oynayamıyor işte. Şimdi kime
Tamam.
Mete ver
oynayacaksın?
Ben oynayacağım o zaman.
Şu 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 taraf riskliyse
bana oyna. Bana,
Ya bu yüzden bende kalsın dedim
Batuhan oynayabilir.
kanka,
başkanlık kanka.
Zaten mavi çıkacak mecbur. Çok görünüyor.
Bana neden oynanmıyor mesela?
Mete bana oyna.
Bu kadar insta oynamanızın sebebini ben hala anlayamadım kanka.
Çağrı bana Çağrı bana, bana geldiğinde ben zaten sana vereceğim şeyi de şansölyeyi.
Yok yok da yani bak Mete ilk kanın e, şeyine gelip buradan Batuhan'a oyna dedi ve Batuhan'a oynuyor.
Şu an bana niye
Bat Batuhan da kanka daha demin niye Mete ile oynuyorsun diyordu.
ya bana şu an
Şimdi ikisi Mete ile oynuyorlar yani. Ben anlamadım.
ya sussam bir konuşacaktım gerizekalı Samet.
Tamam.
<laughs>
Evet söyle.
Bana niye direkt oynadı bilmiyorum ama ben buradan kırmızı geleceğini de bir tık düşünmüyor değilim kanka.
Kopçuk bu arada kesinlikle bak kesinlikle faşist Kopçuk. Güldü çünkü aramızdaki büyük ihtimal. Kanka tamam ben Batuhan'a yağlıyorum. Batuhan'a yağlıyorum. Samet yağla, burası liberal
Bence bence Mete
Ben, ben naylıyorum abi Batuhan'a.
kanka.
Bunlar faşistlerin işi olduğunu düşünüyorum.
Bu bizi yemliyor şu anda. Bence Batuhan'ın ben
aga bence me,
Ben naylıyorum.
liberal olduğunu düşünüyorum.
Siz bilirsiniz abi, o verin oyunuz.
Ben liberal olduğunu düşünüyorum kanka.
abi bence Mete Mete Hitler gibi geliyor bana. Çok sessiz kaldı yani.
Nay nay tamam.
Ben layım verdim.
Hitler misin?
Yok kanka değilim.
Eh, iyi bari.
Şuradan bir de mavi aç. Ben bu oyunu bitirdim kanka. Sherlock mod on amına koyayım.
Lan yanlış yerden çekiyordum az.
on numara.
Mete
Ya sen bu oyunu kanka Sherlock moduyla çok kötü de bitirdin Çağrı ama.
Kanka çok nadir ama.
Çağrı sen o Sherlock moda çok güvenme bu oyuna.
Efe, e, iddialı konuşmam beni mutlu ediyor, etmiyor değil.
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar. Parayla sadık olmadık.
<laughs> Ama ben Kopçu'nun yüzde bir milyon faşist olduğuna eminim yani bu arada. Bak.
Eyvallah. Eline sağlık.
Tertemiz oyun kanka.
Ee, Batu konuş.
Kopçu faşist olduğunu zaten ellerdir söylüyorum amına koyayım.
Bir bir geldi.
Bak kardeşim kartıma.
Sen bana da faşist diyorsun.
Bak kardeşim kardeş kartıma.
Çek abi kartını.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika Batu bir konuş.
Bir bir geldi bana.
Nereden yakaladım biliyor musun?
Faşist, faşisti gömdüm.
Bana iki liberal bir kırmızı geldi.
Babun güldü ya şimdi biz tartışırken.
Batu'yu denemek için zaten verdim.
Babun güldü ya. Sonra ben bir anda dedim ki Allah'ım ne yapıyorum ben amına koyayım. Büyük ihtimalle babun da şuna gördü. Liberaller kendi arasında tartışmaya düştü.
Şu an başkanlık Batu'da değil mi?
Aynen.
Eyvallah. Mantıklıydı bence, iyi oldu.
Şansölye sensin.
Batu, ben şansölye istiyorum.
Eyvallah.
Kanka o kadar kritik bir durumdayız ki şu anda bilemedim
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Kanka ben
ki.
Bana o, o şansölye bana gelecek.
faşistsem şansölyeyi bana ver.
O şansölye bana gelecek.
Bence bana ver. Ben liberalim harbiden.
Ya bak size şöyle bir play söyleyeyim.
Oyun...
Size şöyle bir play söyleyeyim.
Ben şansölyenin sana gitmesini sağladım Batuhan. Sen de benimle oynayacaksın. Boş yapma.
Bir kapat çeneni. Bir şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben e, burada İlkan hani başkanlığı verdi ya, vermeden önce ben kendim hani sanki bendeymiş gibi oynadım. O ara şansölyeyi Çağrı'ya verdiğimde tamam ama bir dakika dedi ve e, Babun ve işte şey hakkında, Efe hakkında konuştu. Yani yüksek ihtimal Çağrı e, Hitler falan değil. Çünkü eğer Hitler olsa çok böyle bir dakika falan deyip de kesip de şey yapmazdı diye
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka
Ben çok çok
düşünüyorum.
ben oyundaki faşistleri buldum
yanlış düşünüyorum.
Kanka kanka bana oynasana ya.
amına koyayım. Bir dakika, ben oyundaki faşistleri buldum.
Çıkabilir ama güvendiğini oyna.
Bana başkanlık verseydi İlkan
Tam güvenmediğini oynama.
Batu,
zamanında ben bir tane
Kanka
Batu benim cidden
faşisti silecektim masadan.
Ben nay derim abi Çağrı'ya.
ihtimalim yok.
Ben nay derim.
Ben de nine.
Ben de Ryder'ım bu arada.
Ben de nine dedim.
Ben nay derim abi.
Tamam, tamam bu üçlü kanka oylayın.
Artı bir.
siz yani şimdi Efe ile Efe ile Babun siz aynı fikirde olduğunuzu mu söylüyorsunuz?
Çıkar kağıtları.
Yok yok. Oylamadan anlaşılacak şimdi kanka. Bu oylama her şeyi netleştiriyor.
Vallahi helal olsun amına koyayım. Bu nasıl
Efe şimdi
Bu oylama her şeyi netleştiriyor.
güzel bir oyun döndürüyorsunuz anlamadım ki.
Çıkar abi.
Bu oylama bitiriyor her
Aç.
Çağrı'ya nine dersen kimle
şeyi. Evet.
Abi
oynayacaksın ki kanka?
Aç.
kimsenin, kimsenin oyun döndürdüğü yok. Ben size sadece şunu söylüyorum.
Yo belli abi.
Siz oyun döndürdüğümüzü sanıyorsunuz amına koyayım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kim nay verdi? Bir dakika bir dakika. Kim nay verdi? Nay verenler kimler abi?
Ben verdim kanka.
Sen verdin, sen verdin. Başka?
Ben de verdim.
Ben vermedim oğlum, görmüyor musun? Yağ var yerde.
Sen verdin. Sen niye yağladın beni?
Ben yağ verdim.
Ha?
Çağrı Hitler amına koyayım ya.
Kan yazık sana.
Çıkar.
<laughs>
Vallahi yazık sana.
Ben verdim kanka.
Çağrı çıkart kartını.
Nine ben verdim kanka.
Bir tek Efe verdi ya.
Bu niye toplu geliyor ya? Bir dakika. Bir dakika bırak. Bırak bir dakika lan bırak.
Sıkışmış mı orada?
Sen Hitler değilsin. Ben tek tek çözüyorum. Sen Hitler değilsin. Sen Hitler değilsin. Sen Hitler değilsin. Sen Hitler... Ananı sikeyim. Darap rap rap rap.
Yazık
Ya,
Ya beni
kafanıza ya.
Gerçekten
Yazık
ya Batu.
Happy Meal
kafanıza.
sana bir şey söyleyeyim mi?
menü.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O gerçekten ya gerçekten
Kim faşist başka?
Ya aa, bunu aldık.
bu kadar yanlış oynanır ya.
Faşistler kimler?
Gerçekten helal olsun ya.
Kanka.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efe.
Hakikaten rekorunu kırdın yani yaptığın
Çıkar çıkar.
Kanka faşist olabilir ama
şey.
Efe kusura bakma kanka ya.
Hitler olamaz diye düşündüm, anladın mı?
Acilen benim Liberal Parti'ye geçmem lazım.
Yazık ya.
Çok acil.
Ya ben
Ya Allah kahretsin ya.
Bir de şovla bitiriyorum ya oyunu. O çok güzel oluyor.
Efe kusura bakma ya.
Abi.
Yakmak zorunda kaldım seni ya.
Koptum amına koyayım.
Batu sen neydin?
Ben liberaldim ya.
Liberal mi?
Kim faşistler?
Niye oraya oynadın?
Biri Babın diğeri kim?
Oynasaydın ya bana işte.
Kanka dedim ya, dediğim sebep çok mantıklıydı aslında da demek ki pezevenk öyle oynuyormuş.
Tabii ki ben Mete.
Samet. Partide bak koltuğun sallanıyor, haberin olsun. Biraz yardımcı ol. Hiçbir sikim yapmadım, bir de iki tane mavi gönderdi falan deyip masanın güvenini falan alıyor.
Bu adam kırmızıyı açamadı.
Sikmeyeyim belanı.
Ya ben Çağrı'nın faşist olabileceğini düşündüm de Hitler olamaz diye düşündüm işte.
Kanka bu arada sana şöyle söyleyeyim.
Ha, faşist olabileceğini düşünüp gene ona veriyorsun.
üç ay bu partiyi bırakıyorum.
Kanka sen düşünmedin ki. Sen, sen hiçbir şey...
Ya kanka
Hayır sen, Batu sen hiçbir şey düşünmedin. Bak gerçekten söylüyorum.
ama Efe
Sen kimsenin, sen kimsenin fikrini almadan, sen kimsenin fikrini almadan amını siktiğimin Hitler zonunda gidip
<laughs> Şafak iki kişiye abonelik göndermiş.
Direkt verdin aynen bu arada.
direkt önüne koydun amına koyayım. Yani al kazan de hiç oynamayalım, oyuna başlamayalım amına koyayım.
e, kanka ama konflikteki adama da oynayamam yani şimdi, anladın mı?
Ha ona da oynayamaz yani.
Konflikteki adamı oynama dedik kanka, Çağrı'ya niye oynuyorsun?
Ona da oynayamaz yani.
Ba-
Amına koyayım adam benim kartıma bakıp bana faşist diyor. O kadar belli ki ikimizin arasında bir konflikt oldu. Biz burada tartışıyoruz.
Kanka ben de bu oyun...
Adam diyor ki bunların ikisi de faşist. Bu adama nasıl güvenebilirsin ya?
Aa.
Bana oynayabilirdin ya orada harbiden.
Aa. Ben de bir şey söyleyeyim mi size?
Vallahi
Ben de bu oyuna otuz beş lira para verdim kanka. Niye bana oynamıyor? <laughs>
Hadi
kanka şöyle söyleyeyim yani kimse
All the world.
Efe Efe dışında kimse şey gibi oynamadı, liberal gibi oynamadı, haberiniz olsun.
Ben
Lan nasıl oynamadım?
Niye ben liberal gibi oynamadım pezevenk?
harbiden ben oynamadım.
Bana niye verdin o zaman?
Efe de konflikte olmadığı için verdim Efe'ye.
Ben liberal gibi oynadım ama liberal değildim. O da kader olarak yani aile bağlarım benim Almanya'da.
Efe'ye niye oynamadın o zaman Batu sen?
Konflikte olduğu için kanka.
Oğlum Çağrı da konflikteydi. Çağrı da şey verdi. Üç kırmızı açtırdı.
Çağrı konflikte değildi oğlum. Öyle konflikt olur ama.
Ben konflikte değildim.
Ya değil değil. İlk kırmızıyı açan o.
Konflikte değildim ben. Az önceki oyunu unutalım, yepyeni bir oyun olsun.
Ben ben Samet ortağımı görünce zaten kazandık dedim ya.
Hayır bana yani Çağrı'dan ziyade bana oynaman lazımdı da kanka ben hiç anlamadım zaten bana niye oynamadığını.
Evet, Samet'e oynaması daha mantıklı olabilirdi. Ama Samet'in de öyle playleri var. Pis playleri var. Benim hiç böyle play'im yok. İlk defa ben de böyle play yapmış oldum.
<laughs>
Acil liberal olmam lazım.
Burası karıştı mı bu arada?
Kost pilav. Evet.
Ananı sikeyim ya. Zor bir oyun beni bekliyor.
Çağrı böyle dediği zaman hep faşist oluyordu ama.